Evlendikten sonra bu kızın annesi benim de annem ya.
Evet.
Sen benim
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Caner ve Anastasia arasında büyük bir kriz yaşanıyor ve bu krize Melek Hanım sebep oldu. Melek Hanım Caner'i hem tehdit etti hem de evlatlıktan sildi ve bu Caner'i gerçekten çok üzdü. Caner hem sinir krizi geçirdi hem de adeta çok üzüldü, ağlayarak Anastasia'ya sarıldı. Anastasia, annem artık beni istemiyor, beni evlatlıktan reddetti. Ben şimdi kime gideceğim? Bizim evimizde yok. Bir tane ev var Rusya'da ama o da Elena'nın üstüne ve bu Elena yarın beni de o evden kovar dedi. Anastasia ise sakın korkma Caner, ben senin yanındayım ve Elena yani ablam seni kovamaz dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.